Arda'ya sadece kızların bildiği kelimeleri soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Stiletto.
Kıyafet vibe'ı alıyorum. Böyle bir etek gibi hissiyatı var bende. Sanki ya da elbise gibi.
Hmm. Doğru.
Bildin mi?
Evet.
Bile- bilebiliyorum yani arada.
Pareo.
Pareo.
Pareo. Ha.
Pareo.
Evet.
Duyduğum söylenemez. Bir ipucu isteyeyim.
Bulunduğumuz ortamda kullanılan bir şey.
Tatille ilgili bir şey mi?
Yani.
Çift kişilik tatil falan mı demek?
<laughs> Nasıl biliyorsun ya?
Oha, bildin mi?
<laughs>
Bence sormasın arkadaşlar, artık bu muhabbet sıktı beni.
Kontür.
Makyaj malzemesi bu.
Bayağı iyisin.
Kontur atmak denir. Bu telefondaki kontur değil yani.
Evet. Evet evet bravo. Ne yani kontür atmak?
Kontur atmak böyle o kadarını bilmiyorum. Makyajla ilgili bir şey. Bence bildim.
Evet evet bildim. Bigudi.
Ev gibi bir şey mi bu? Bilmiyorum. Bu bungalov gibi bir şey mi yani?
Ne gibi bir şey? Ha.
Bigudi. Bunu bilmiyorum.
Bak kadınların bildiği şeyler diyorum. Ev ne alaka?
Hayır, bungalov mesela ya.
Tam ka- sadece kadınlar mı bilecek eve? Erkekler bilmiyor. Kadınların bildiği kelimeler.
İpucu alayım.
İpucu yok.
Bu da mı makyaj malzemesi?
Evet. Doğru.
Sen ciddi misin ya?
Evet.
Bu da her şey aynı şey yapıyor.
Strapless.
<laughs> Straptez.
Strapless.
Straptez değil, strapless.
Evet. <laughs>
Kıyafet bu. Elbise gibi bir şey yani.
Evet, doğru.
Kıyafet doğru mu yani?
Doğru doğru. Kıyafet.
Beşte beş mi yaptım yani?
Allah tebrik ediyorum. Çok bilgiye sahipsin. Demek ki ben iyi eğitmişim seni. İyi öğrenci olmuşsun.
İyi etmiş.
Bildin.